Merhaba dostlarım, bugün sizlere farklı bir içerik sunacağım. Başlıktan da gördüğünüz gibi ben neden şiir yazıyorum, şiir yazmanın faydaları nelerdir gibi soruları cevaplayacağım. Öncelikle şiir yazma sebebim kağıdı, kalemi kendime dost görme nedenimdir. Mesela şöyle örneklendireyim. Bir şeye canınız sıkılır, üzgünsünüzdür veya tam tersi mutlusunuzdur. Bu gibi durum, bu gibi duygular yüzünden kendinize dert ortağı, dertleşecek bir varlık ararsınız. Ben de kendimi kötü hissettiğimde veya özellikle yalnız hissettiğimde kendime bir dert ortağı arıyorum. Benim dert ortağım, dertleştiğim varlık da kalemim, kağıdımdır. Bu yüzden şiir yazıyorum. Peki YouTube'a neden başladım? İlk öncelikle ben YouTube'a başlama sebebim para veya ünlü olma hırsım değil. Ki zaten böyle olsa çok geçmeden kanalı kapatırdım. Çünkü YouTube'dan para kazanmak için ilk öncelikle 1000 veya 1500 aboneyi geçmek lazım ki ben atıyorum 2000 aboneye ulaşsam bile para kazanamam. Çünkü attığım videoların %90'ı telifli. Sebebi de başkalarının fon müziklerini şiirlerimde kullanmam. Bu yüzden para zaten alamıyorum. Ama ne mutlu bana ki zaten para için şiirlerimi sizlerle paylaşmıyorum. Benim şiirlerimi sizinle paylaşmamın sebebi ben yaklaşık 4 yıl önceden beri şiir yazıyorum. Sonra arkadaş çevrem şiirlerimi çok beğendi ve bana daha çok insanla paylaşmam için tavsiyede bulundular. Ben de o zaman bir karar aldım ve yazdığım şiirlerimi sizlerle paylaşmaya başladım. Ve çok mutluyum. Takipçi kitlem az görünebilir ama siz birçok kanalın takipçilerinden benim gözümde daha değerlisiniz. Çünkü her biriniz saçma sapan cringe TikTok videoları veya buna benzer vakit kaybı videolara bakmak yerine bir sanat dalı olan şiir dinliyorsunuz. Bizim sayımız az olabilir ama kalitemiz çok. Sizleri seviyorum. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımızı desteklemeyi unutmayın. İyi günler.